Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün GTA 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde evden çıkalım. En son hatırlarsanız manitacılık olayları açılmıştı. Bir yandan da o diğer çenesi düşük bir arkadaşımız vardı. Onun görevleri var. Muhtemelen bizi arayacaktır ama yine de biz bir arayalım bakalım. Arabanın da rengi biraz gıcıkmış ama neyse, bilmiş olduk artık. Çalış. Roman, evet, arkadaşımızın ismi Roman. Teşekkürler. Bu adamın ismini unutup duruyorum. Evet, işaretlendi zaten. İşaretlendi diyorum. İşareti çıktı. Gidelim hızlı bir şekilde. Elim yön tuşlarına gidiyor. O yön tuşlarıyla araba kullanmaya alışmışım. O nasıl bir patinajdı lan öyle? Patinajdı. Konuşamadım. Allah Allah Allah, evet evet. Dakika bir gol bir dediğimiz olay tam olarak bu. Hayır hayır, gelme gelme gelme. <coughs> Şundan kaçıvereyim ben. Evet evet, haklısın. Abi yola çıkayım derken biraz etrafı dağıtmış olabiliriz. Biraz ama yani çok fazla değil. İşte bak, toparlanmıyor. Bu arabada toparlanmayan arabalardan. Tamam tamam, come on mamon. Bana şekil yapma Roman. Roman'ın arabasına bir. Roman'ın arabası da çok çirkin abi ya. Allah affetsin. Bilmiyorum, şu arka stoplara bakınsana. Ben bilmiyorum yani. İğrenç görünüyor. Ver yanı. Işıklarda bile yan yan. İşte. İdare eder. Bakalım görevin uzunluğuna göre bir görev. Lan son anda gördüm, sola dönecekmiş. Sonradan gördüm yani. Son anda değil. Onu nasıl becerdik? Bunu becerebilecek tek insan benim. Evet. Drift çarpıldım. Drift atarken geri geri gidip arkadaki arabaya vurmak. Bunu becerebilecek tek insan benim. Evet, farkındayım. Teşekkürler. Bakalım dediğim gibi görev kısa olursa eğer bir görev daha yaparız. Olmadı. Yes yes, hadi boş yapmayın. Yes. İşaretleyecek misin? İşaretledi. Teşekkürler. Niye ben her şeye teşekkür ediyorum ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. <coughs> Evet, devam ediyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Benim hayatım Allah Allah Allah. Her zamanki gibi berbat. Umarım sizin hayatınız iyidir. Polis neyse ya, içinde polis yokmuş. Arabanın içinde yani. Polisin içinde polis yokmuş diye demek istemedim ben orada. Biraz saçma.
I think he looks fine the way he is.
Amcalar.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Allah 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 Allah.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
Hangisine çarpacağım diye düşünürken ikisine birden çarptım.
I'm easily impressed. I know you are, sweetie. <laughs> And I just don't get it.
Hayat şaşırtır hep zaten. Hangisine çarpacağım derken ikisine birden vurduk.
Thanks for the
Sana da thanks, hadi güle güle bacım. Ben buna bacım dedim de bununla biz ileride sevgili olacağız ha. Manitacılık durumları olacak. Bir görev daha yapalım. Çok kısa olacak video.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Video yalnız. Bunlar yeni nesil arabalar arkadaşlar. Kaputsuz yeni model arabalar bunlar. Polislere vurmayalım. Şimdi başımızı ağrıtmayalım. Yine sahibinden çıtır hasarlı arabamızda. Korna bu muydu? Yok. Sahibinden of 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 güzel yan verdik, güzel yan verdik ama evet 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 evet. <coughs> Çıkma çıkma çıkma. Allah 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 Allah. Nasıl toparladım ben de bilmiyorum orada. Ha, şu gıcık bölüm ya. Arabama lütfen çarpmayın. Arabamın hiçbir hasarı yok. Lütfen hasar vermeyin arabama. Tamam hadi boş yapma. Şimdi şuradan hemen ne oldu? Niye izin vermedi? Ha. Aa güzelmiş, al. Yok ceket değil. Ha, E'ye basacağız. Pantolon. Bu da güzelmiş, al. Çok uzatmak istemiyorum sizleri sıkmamak adına. Oldu mu? Olmadı deme lütfen. Galiba tamam. Yoksa yani eğer olmamış olsaydı yeniden bu kıyafetçi işaretli olurdu. Niye konuşamıyorum ben bugün?
Hey, Roman, I got some clothes.
Ben de anlamıyorum gerçekten.
It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
Hello Roman, üstümü değiştirdim. Ben hazırım. Şöyle bir yan da verelim şurada. Ver yanı. Işıklarda bile yan yan.
Girl for your arm.
Tamam hadi Roman boş yapma hadi. Hayır o değil. İşaretlendi mi? Şey çıktı mı? Simge çıktı mı? Hayır çıkmadı hala. Bir daha mı arayacağız biz şimdi bunu? Yarıda kapattık diye mi oldu bu böyle? Acep. Hayır. Hayır Michelle'i arama abi şimdi. Michelle'in zamanı değil. Roman. Okey.
Nerede yani? Şu an öyle boş boş geziyorum haritada. Bura ilk göreve başladığımız yer değil mi? Tamam GPS diyorsun da abi ben şey yok ki, bir işaret çıksa yani nereye gideceğimi bile bilmiyorum ki şu an. Acaba Enter diyor. Michelle'in yanına mı gitmemiz lazım acaba şu an? Michelle'in Allah.
We all do. Hey, Michelle, it's Niko, Roman's cousin.
Hey Michelle.
Oh, hi. How's it going?
Good. I was wondering if you go out with me sometime.
Direklere karşı bir düşmanlığım yok. Allah.
You know, on a date.
<coughs>
Sure. That could be fun. Yeah, I'd like to get to know you.
Yol güzelmiş.
Why don't you come over to my place?
Evet, duran arabaya çarptık.
See you soon.
Çıtır hasarlı arabamızla gidelim bakalım şu Michelle'in yanına. Biraz da uzaktaymış ama neyse. Allah, topla topla. Ne diyorsun lan sen? Abi silahımız yok galiba değil mi bizim şu an? Galiba yoktu. Michelle'e gidelim. Veya gitme, gidelim hadi gidelim gidelim. Bugün nedense çok kararsızım. Ne oyun videosu çekeceğimi falan da karar veremedim. Bir türlü oyunlara baktım şöyle bir hangisinin videosunu çekeyim falan filan oldum biraz.
What does he want? Pissed off, can you?
Bu arkadaşımız niye heyecanlandı? Bu o zaman abi bu da uzakmış ama neyse. Ryder'e Ryder ne lan? Roman'a geri dönüyorum. Ha, teşekkürler işaret ve işaretlediğin için. Şu görevi de evet.
Only in this country do they let blind people drive.
Görevi de yapalım lan oğlum, gitsene. Ardından olmadı videoyu sonlandıralım. Şunu bir alalım abi, teşekkürler. Şunu bir of. Güzel dodge'ladı, kabul ediyorum. Allah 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 Allah. Aha uçtuk mu lan? Vallahi uçtuk. Bence araba değiştirme zamanı da gelmişti. Neyse bu da bir bahane olmuş oldu bize.
Out, lady.
Hey lady. İner misin lady? Araban da biraz çirkinmiş ama o niye iki tane işaret var şu an? Ha iki yoldan da gidilebiliyor diyor ama <coughs> düz devam ettik. Gidiyoruz. Allah o ne? O bir anons sesi geldi. O neydi acaba? Evet. Yani şehirde yangın falan çıkar diye o fışkıyı hazır olsun, su aksın diye patlattım kesinlikle. Polise vurma abi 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 abi.
Yok yok, o ben değilim ben. O başka bir başka. O ben değilim ben. Şimdi görevi de açmaz ki bu ya. Abi. Evet. Görevin dibine kadar gelip, oğlum niye zıplıyorsun olduğun yere? Görevin dibine kadar gelip de polise yakalanan tek ilk kişi, ilk ve tek kişi diye toparlayayım ben olabilirim. Nereye gidiyorsun oğlum geri geri? O kadar bağıracak ne vardı acaba? Ben onu çözemedim ama neyse. Arabası güzelmiş ama. Bir dakika Roman, o görev ne oldu? O görev iptal mi? İptal olmasın please. Ne oldu? Direkt göreve mi geçtik? Evet, evet galiba. Bir şeyler yaptım ama ne yaptım ben de anlamadım. Beyefendi, beyefendi arabanız güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? İğrenç bir espri daha. Abi polis. Ben seni niye kovalıyorum? Şunu al. Orada da polis var ama. Evet. Of of of. Her tarafta polis varmış lan. <coughs> Kaç abi kaç. Ben değilim o, ben değilim. Başka biri. Şunda saklansak nasıl olur? Aa geliyor geliyor geliyor. Abi ya bu polisler. Of of, kaç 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 kaç. Elim ayağıma dolaştı. Bu bölüm nedense polislerle uğraşma bölümümüz olacak galiba. Görev yapak dedik, polisle uğraşıyoruz ya. Amık polisleri desem şimdi linç yer miyim acaba? Ver yanı. Allah Allah Allah, bir de dursa. Of, arabanın arka tarafı çok az çok az bir hasarlı oldu. Of. Orada ne yaptım ben de anlamadım. Onlara vurmayayım derken saçma bir hareket yaptım. Ve geldim karşı duvara vurdum. Evet, teşekkürler. Biz devam ediyoruz. Şu göreve gidelim. Araba biraz yamuldu ama idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Allah. Abi dönmüyor dönmüyor. Vallahi araba dönmüyor durmuyor. Bakın sana. Bakın frene basıyorum bakın. Al, abi abi polise vurmadık değil mi? Vallahi bu bir mucize. <clears throat> Konuşamadım, gördünüz değil mi? Ay, heyecandan konuşamadım. Ha, şu görev şu görev. Yes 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 yes.
Fakit makit terbiyesiz. Düzgün konuş. Çocuklar izliyor bu videoyu. Belki de izleyecek yani, bilemiyorum. Elimizde bizim silah milah da yok. Çıksan oğlum. Maga kardeş hayırdır, siz Roman'a şekil yapıyormuşsunuz. Kilolu milolu diye. Ne selamun aleyküm kardeş, hayırdır lan sen? Bir Hristiyana selamun aleyküm diyen ilk ben olabilirim. Şşş, hey hey, dayak yiyoruz şu an. Oğlum sen artist kimsin bana artistlik yap. Roman adam öldü Roman. Oğlum bana niye vuruyorsun? Bu bizim adam değil mi? Ben bunu Roman sandım. Lan oğlum bak, erkek oğlum teker teker gelin. Allah senin var ya, senin ağzını yüzünü. Bizim karakter ne yapıyor? Ben şu an gerçekten anlamadım. Abi itmesene, vursana, vur vur. Vursana. Hayır hayır. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Aa. Kanser modon. Bu amık LMB'si neredeydi? Şu muydu? Vurmayı düşünüyor musun? Evet, şu an doğru yaptık. Sabahtan beri yanlış yere basıyormuşuz, o yüzdenmiş. O kırmızı ceketli de Roman değilmiş. Teşekkürler. <coughs> Hadi boş yapmayın, devam edelim. Biz normal yoldan gitmeyiz çünkü biz değişik insanlarız. Teşekkür ederim. Roman şimdi çıtır hasarlı aracımıza bineceğiz. Yo, gerçi Roman'ın arabasına bindik. Çıtır hasarlı değil de bunu da çıtır hasarlı yaparız. Ben niye bu kadar çıtır hasarlı diyorsam çıkma. Allah abi bir yaya ezemedim ya, içimde kaldı. Şu bir yaya ezmek istiyorum artık. Ha? Şu ya, yapacağımız olay şu. Oğlum ağzını açıyor fuck fuck fuck. Ne terbiyesiz sapık, ahlaksız seni. Roman yine çenen açıldı ha. Ha biz araba mı kovalıyoruz ha? O zaman biraz daha dikkatli kullanayım diyeceğim de umarım kolsuz gibi kullanmam.
Let's just try to survive, Castle.
Niye o kadar yavaşladıysam. Gel oğlum buraya. Biliyoruz oğlum, biliyoruz. Allah Allah Allah, geç aradan. Ops. Dönemeyecek sandım bir an için. O yüzden böyle tuhaf bir ses çıkardım. Bugün biraz daha erken video çekiyorum. Evet, çünkü akşama Galatasaray'ın maçı var. Maç izlemeye gideceğim inşallah. O yüzden hani bilerek erken video çekiyorum ki maça yetişebilmek için içim rahat etsin diye. Çünkü biliyorsunuz iki tane video çekiyorum. İki tane video atıyorum her gün.
Yani şimdi maça yakın zamanda video çekip de böyle aceleyle video çekeceğimize, kısa video çekeceğimize şu an video çekip rahat rahat oyunumuzu oynamak daha mantıklı. Biraz da hem hani böylelikle hem daha da uzun video çekme imkanımız da olur. Of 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 of. Benim orada duramayacağım zaten belliydi. Kusura bakmayın, o çöp tenekesini biraz ettim ama idare edersiniz siz artık ya. Yapacak bir şey yok. Benim de çenem açıldı. Çok konuştum. Beni bu kadar uğraştırıyorsunuz. Neredeler onlar? Yukarı mı çıktılar? Yok. Gidiyorlar abi abi bin bin bin. Ben o araba, şu arabadalar zannettim de o beyaz arabadalar zannettim. Yani arabadan indiler zannettim. <coughs> Lan oğlum oğlum oş, Allah Allah Allah. Ben ne yaptım şu an? Roman. Evet evet evet. Roman öldü. Roman GG. Teşekkürler. Tekrardan deniyoruz. Bence de motherfucker. Bu sefer gerçekten motherfucker'a katılıyorum. Arkadaki polis mi diye baktım, değilmiş. Şu göreve bir daha deneyelim. Evet. Yeniden başlıyoruz. Dur bakayım. Umarım bu sefer fail olmadan. Araba güzelmiş. Başarırsak. Ağlama oğlum, erkek adamsın sen. No değil, yes. Şu yayayı al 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 al. Abi. Sakin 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 sakin. İyi, kimseye vurmadan en azından. Şimdi Polat Alemdar'ın arabası gibi arabayla geldik. Biraz Alemdar'a değişik söylemiş olabilirim. Tamam hadi boş yapmayın. <clears throat> Sen kime şekil yapıyorsun lan oğlum? Sen bu sefer dövüşmeyi öğrendim de geldim oğlum. Oh, sakin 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 sakin. Vursana agam, vursana. Bak işte. Lan vursana, yakınlaşsana. Heh, teşekkürler. Kalem mi? Kalem diye isim mi olur Aku? Hakikaten kalem diye isim mi olur lan oğlum? Sen nasıl bir ismin var? Sen değişik misin lan?
Allah'ım vuruyormuş gibi yapıyor ya bizim karakter. Vallahi var ya çıldırıyorum lan, vursana işte. Aa, aa. Biraz değişik sesler çıkardım ama. Roman iyisin, hadi kalk kalk hadi. Teşekkürler. Arabamıza doğru gidelim. Fucking car falan hiç yakıştıramadım. Neyse bu sefer kovalayacağımızı biliyoruz. O yüzden daha dikkatli kullanmaya çalışacağım inşallah. Hadi Roman. <coughs> Umarım öksürük seslerim ve oyun sesleri sesimi bastırmıyordur.
Ever since I Hope Beach, Niko, ever since I arrived here, I have been pushed around.
Allah Allah Allah.
Vlad, Dardan, even Mallory pushed me around.
Yine şimdi bir saat konuşacak.
Me and you, Niko. Me and you going to be in control from now on.
Tamam. Miş Roman.
Going to let no one push us around.
Anlaştık. Anladım yani, anlaştık. Anladım Roman, tamam susabilirsin.
Loan sharks from now on! Liberty City won't know what hit it, man. We're going to own this town, Niko.
Şöyle.
Mark the words that are coming out of my mouth!
O ne lan? O ne? O ses neydi? Duydunuz mu? Uçak iniyor gibi ve uçak motoru gibi ses çıktı. Ona nasıl çarpmadan geçtim ben de anlamadım. Allah Allah of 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 of. Allah'tan düzeldi. Bu da bana has bir durum, evet. Takla atıp bir tane yaya ezmek, arabaya çarpmak falan. Bu da bana has bir durum. El freni show, yes. Az önceki hatayı yapmayacağım. Uçmayacağım denize. İnşallah. Öyle ümit ediyorum yani, yapmam diye ümit ediyorum. Lan. Heh, teşekkürler. Bir an için direğe çarpacağım zannettim de. Oğlum uğraştırmayın beni ya. Gelin ya şuraya. Ya. Ne yapıyorum, ne diyorum lan ben? Allah bismillah, Allah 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 Allah. Gittiğimiz yol mu değişti bu sefer, bana mı öyle geliyor? Acep. Abi fren izine baksana. Amık arabası ne dönüyor ne duruyor. Ne baş... Yanlış mı geldik?
Dardan is on.
Başka bir şey yapıyor.
He trying to get away on foot.
Yes, bundan sonrasında yayan devam edeceğiz. Sen ne yapıyorsun lan? Yukarı çıkmış adamlar demek az önce, değil mi? Koşsana oğlum. Galiba evet yukarı çıkmış. Az önce yani öyle eşek gibi kenardan gidip de denize atlamışız. Bu sefer doğru yaptık. Teşekkürler.
Stay away!
Bak oğlum bize bu sakin. Öleceğim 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 öleceğim. Hayır hayır hayır. Dojla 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 öleceğim öleceğim. Git git git. Lan oğlum öleceksin öleceksin öleceksin.
Abi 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 öldün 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 çık öldün çık öldün çık. Hayır hayır lan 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 oğlum. Bak öyle şeyler öyle şakalar yapmayın, aşağı uçmayalım lütfen, teşekkürler. İnşallah maşallah teşekkürler. Ölmeyi düşünüyor musun daha? Bismillah. Niye bu kadar heyecanlandım ben de bilmiyorum. Canımız dipte, ölmekten korktum. Yani ikinci defa fail olup üçüncü defa göreve başlamak istemedim o yüzden. Bir de Allahu Ekber. Aşağı uçmamak için öyle biraz değişik reaksiyonlar göstermiş olabilirim. Sen ne yapıyorsun lan?
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Değişik.
Nice one, cousin. Drive back to the depot.
Abi bu can meselesini halletmemiz lazım. <coughs> Amcalar. Şu oyunun polisi var ya, o kadar gıcık ki.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian.
Şöyle devam ediyoruz. Ama şu canımızı nasıl yenileyeceğiz onu bilmiyoruz, evet.
Bulgarin. He lived on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not.
Şş, sakin.
Made my life impossible. There was no avoiding.
Olmadı şu an gidelim.
Deal with him like you did Dardan and Bledar?
Evet, duramayacağım zaten belliydi.
He had too many connections for that.
Teşekkürler. Gidelim bu Roman Bey'i bir evine bırakalım.
I had to leave. He is one of the reasons I came here.
Daha fazla çene yapmadan. Gerçekten başımı ağrıtmaya başladı artık. Ardından gidip save alalım ve videoyu sonlandıralım.
We will have no more problems from now on. Plain sailing straight to the top.
Çok da uzun olsun istemiyorum videolar. Bunu 1 milyon defa söyledim, evet farkındayım.
Do not see things are that simple.
Hadi Roman git artık, sus artık. Teşekkürler. Şu canımızı ama bir doldurmamız lazım. Canımıza bir çare bulmamız lazım. ESC'ye basıyorum. Ha, tepki vermiyor diyecektim. Bir görev daha gider mi aslında diye düşünüyorum ama. Bir görev daha mı yapsak, nasıl yapalım? Çok kararsız kaldım şu an. Ama canımız dipte işte. En iyisi biz şurada abi ha. En iyisi biz oyunu save alıp videoyu sonlandıralım. Yani bir görev daha çıkmaz. Bakınsana dipte yani canım. Çok az bir can barı var. Şöyle ver yanıt. Evet, kalabalık trafikte yan vermeye çalışırsak sonuç bu. Direkt düşmanlığı. Direkt düşmanı Hasan Tahsin. Yine abi. Yürü abi. Sesli komut da alıyor bu adamımız. O yüzden söylüyorum yani. Çık abi merdivenden. Bakın gördünüz mü? Zıpla. Bak. Evet. Hepiniz buna inandınız. Farkındayım. Şimdi arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve de altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi bir video daha gelecek kanala. Diğer oyunların serilerine de devam edeceğiz. Bu şekilde videolar çekeceğiz sizlere. Sizleri de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.